Merhaba sevgili örgü severler, Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Yine yepyeni bir anlatımla karşınızdayım inşallah. Anlatımıma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Ayrıca zil sesi de açık bırakın ki bundan sonraki yayınlayacağım videolardan da ilk sizin haberiniz olsun. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. İstediğiniz zaman istediğiniz videoma girerek rahatlıkla faydalanabilirsiniz. Yine elimde çok güzel bir model var. Şöyle ajurlu, haroşalı, düz örgülerin olduğu harika bir yelek örgü modeliyle sizlerle birlikteyim. İster ince ipe örün, ister kalın ipe örün, ister şal yapın, ister yelek yapın, ister bluz yapın. Gayet çok güzel bir model, çok güzel, keyifli bir örülümü de var. Şimdi sizlerle paylaşacağım. E, tavsiye edebileceğim modellerden bir tanesi. Böyle krem rengi de ufak bir çalışma yaptım ki sizler için daha net görebilin diye. Sevgili örgü severler, yeleğimizin bir modeli on dokuz ilmekten meydana geliyor. Her biri on dokuz ilmek. Burada üçer üç ilmek, üç model üzerinden uyguladım. Şöyle yanına da hani size fikir olsun diye haroşadan lastik yaptım. Altı lastik istemeyen bir model. Gördüğünüz gibi kendinden oyuntusu var. Bunun için de çift kat başlama tekniği yaptım. Daha güzel dursun diye çift kat başlama tekniğiyle iki model üzerinden şimdi sizlerle bu modeli paylaşacağım. Bebek ipiyle paylaşacağım. Orta kalınlıktaki bir bebek ipiyle paylaşacağım. Biraz daha modelim anlaşılsın diye sizlerle iki model üzerinden on dokuz on dokuz otuz sekiz ikişer tane de kenarlarına kenar ilmeği uyguladım. Toplamda kırk iki ilmek başladım. Sevgili örgü severler. E dediğim gibi önerebileceğim modellerden bir tanesi açık renge, koyu renge hepsine de çok güzel olabilecek bir model. Evet, başlıyoruz sevgili örgü severler. İki tane kenar ilmeğimi haroşa olarak yaptım ki düz, düz olarak ördüm ki belli olsun. Lastik yaparsanız lastiği ayıracaksınız. Kenar ilmeği ise kenara. Modele geçiyorum. bir, iki, üç, dört. dört ilmek ters ördüm. Daha sonra yandaki ilmeğin, şu ilmeğin yönünü değiştirip şişime takarak sağdan girdim. Yine aynı şekilde iki ilmeği yandan gelerek sağa doğru düz olarak kestim. Başına doluyorum bir. Bir düz örüyorum. Başına doluyorum. İkinci düzümü örüyorum. Üçüncü kez başına doluyorum. Üçüncü düzümü örüyorum. Dördüncü kez başına dolayıp iki ilmeği birlikte kesiyorum düz olarak. Hemen bir daha iki ilmeği birlikte kesiyorum düz olarak. bir, iki, üç, dört. dört ilmek ters örüyorum. Böylece ilk modelimi kurmuş oluyorum. Şimdi ikinci kere gene anlatacağım aynı şekilde. E, dört tane tersle başlayacağım yine. Bakın dört tersten sonra dört tersle başlayacağım. Ortada sekiz tane tersim olacak. iki, üç, dört tane ters daha örüyorum. Modelin bitiminde dört tane ters ördüm. Başlarken de yine dört tane ters örüyorum. Böylece ortada sekiz tane tersim oluyor. Buraya geldiğimizde ilmeğin yönünü değiştirip şişime takıyorum. Yandan girerek sağa doğru bir tane kesiyorum. Yine aynı şekilde ilmeklerin yönünü değiştirip sağa doğru yine kesiyorum. İki kesimi üst üste yapıyorum. Başına doluyorum, bir düz. Başına doluyorum, iki düz. Başına doluyorum, üç düz. Başına doluyorum, iki ilmeği birlikte düz olarak kesiyorum. Dördüncü dolamamdan sonra iki ilmeği hemen düz olarak kesiyorum. Kestikten sonra diğer iki ilmeği de hemen yine düz olarak örüyorum. Artırımlarımızı yan yana ikisini aynı anda kesiyorum. Tekrar tersi var. bir, iki, üç, dört tane tersimi de örüp yine modelimi tamamlıyorum. iki tane kenar ilmeğimi örüyorum. Arkaya geçiyorum. Sevgili örgü severler, arkayı bir kez anlatacağım. Bir daha anlatmayacağım. Zaman kaybetmemek adına. Arkada bütün ilmeklerimi ters olarak öreceğim. İki kenar ilmeğimi haroşa olsun diye böyle düz ördüm ama geri kalan ilmeklerimin hepsini düzü de tersi de artırma yaptığımı da hep ters olarak öreceğiz. Bu modelin arka sırası tamamen ters olacak. Arkada bir işlemimiz yok. Kesme, artırma gibi bir işlemimiz yok. Dediğim gibi bakın hem artırma yaptıklarımı ters örüyorum. Hem kestiklerimi ters örüyorum. Hem önden ters yaptıklarımı arkadan yine ters olarak örüyorum. Dediğim gibi bir kez daha anlatacağım. Arkayı bir kere, bir daha arka sırayı anlatmayacağım. Hep ön sırayı anlatacağım. Tamamladım. İki kenar ilmeğimi bu şekilde örüp dönüyorum. Geldim ikinci ön sıraya. İki kenar ilmeğimi örüyorum. Bu sefer üç tane ters örüyorum. bir, iki, üç. Kenar ilmeklerimden hariç. dört tersli üç ters örüyorum. Hemen yandaki ilmeğe bakın yine yön değiştirerek sağdan girerek e, e, sağa doğru kesiyorum yandan girerek. İkinci ilmeği de hemen bakın şu artırma yaptığıma denk geliyor. Yine aynı şekilde yan yana kesimlerimizi yapıyorum. Hemen bunu da kesiyorum sağ tarafa. Başına doluyorum, bir düz. Başına doluyorum, bir, iki, üç düz bu sefer.
Başına doluyorum. Bir düz, başına doluyorum. İki ilmeği birlikte düz olarak kesiyorum. Hemen iki ilmeği birlikte düz olarak kesiyorum. Bir, iki, üç tane tersim oluyor. Yine X modeli tamamlamış oldum. İkinciyi gene anlatacağım. Yine üç tane tersle başlıyorum. Bir, iki, üç. Tabi ortada altı tane tersim olmuş oldu toplamda. Bakın şu iki ilmeği bir öncekinin tersiyle yandaki düzü şöyle e, yandan girerek kesiyorum. Yönünü değiştirip hemen yanındakini yine öyle kesiyorum. Yan yana yapıyorum kesimlerimi. Başına doluyorum. Bir düz, başına doluyorum. Bir, iki, üç düz bu sefer. Başına doluyorum. Bir düz, başına doluyorum. İkisini birlikte kesiyorum. Şu iki ilmeği birlikte kesiyorum. Bir, iki, üç tane tersim oldu. Geriye iki kenar ilmeğim kaldı. Arka sırada tamamen hepsini ters yapacağım. Kenar ilmeklerim hariç. Geldim üçüncü ön sıraya. <clears throat> Bir gidiş geliş bir sıra olarak adlandırıyorum ben. Arkada işlem yapmadığım sürece modellerde. Bunda da arkada bir işlemim olmadığı için tamamen yine ters yapıp geldim. Önde de üçüncü sıraya başlıyorum. İki kenar ilmeğimi yaptım. Bir, iki tersimi örüyorum bu sefer. Yine bu ilmekleri ikisini birlikte yönünü değiştiriyorum. İlmeğimi tek karşıya takıp yandan girerek kesiyorum. Yine aynı şekilde bu iki ilmeği yönlerini değiştiriyorum. Yandan girerek kesiyorum. Başına doluyorum. Bir düz. Başına doluyorum. Bir, iki, üç, dört, beş düz yapıyorum bu sefer. Ortadaki düzlerim çoğalıyor. Başına doluyorum. Bir düz. Başına doluyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Tekrar iki ilmeği birlikte kesiyorum. Bir, iki ters. Tekrar diğer modele geçerken yine iki ters yapıyorum. Böylece ortada dört tane tersim oldu. İki ilmeği yön değiştirerek şişime takıyorum. Sağdan kesiyorum. İkinci modele geçtim. Yine aynı şekilde yönlerini değiştirerek yan yana kestim bakın. İki tane tersten sonra. Başına doluyorum bir düz, başına doluyorum bir, iki, üç, dört, beş tane düz, başına doluyorum bir düz, başına doluyorum iki ilmeği birlikte kesiyorum. İki ilmeği yine birlikte kesiyorum. İki tane tersim kalıyor. Ve iki kenar ilmeğim.
Böylece üçüncü ön sırayı da tamamlamış olduk. Gelelim arka sıraya. Arka sıra tamamen ters. Dördüncü ön sıraya geldim sevgili örgü severler ve modelim de belirginleşmeye başladı. Şöyle ki iki kenar ilmeğimden sonra bir tane ters örüyorum bu sefer. Yine iki ilmeği yön değiştirerek sağa doğru kesiyorum. Zaten e, ilk sıradan sonra nerede kesim yapacağınız belirginleşiyor. Hep aynı ilmekler. Yine şu şekilde yön değiştirerek üst üste iki kesimimi de yaptım. Başına doluyorum. Bir düz, başına doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi düzden sonra tekrar başına doluyorum. Bir düz, başına doluyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Zaten bakın şu ortadaki ajurlar da belli oldu. Kesme yerlerimiz de belli oldu. Ortada düzlerimiz çoğalırken ortadaki haroşalarımız azaldı. Bir tane ters örüyorum. Yine bir tane daha ters örüyorum. İkinci modele geçeceğim. Böylece ortada iki tane tersim kaldı. Yine diğer modele geçtim. Yön değiştirip kestim. Yön değiştirip kestim. Başına doladım. Bir düz. Başına doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi düz. Başına doladım. Bir düz. Başına doladım. İki ilmeği birlikte keseceğim. İki ilmeği birlikte keseceğim. Ters, iki kenar ilmeğim. Arka sıram tamamen ters. Geldik beşinci ön sıraya. İki kenar ilmeğimden sonra yine bir tersim kaldı bu sefer. Onu örmeyeceğim. Hemen yandakinin yönünü değiştirip ikisini birlikte keseceğim. Yine aynı şekilde yandan girerek ikinci kesimimi yapacağım. Başına doluyorum. Bir düz, başına doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane düz yapıyorum bu sefer. Başına doluyorum. Bir düz. Başına doluyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Bu modelimizde sonuncu sıra, yani beşinci sırada modelimiz tamamlanıyor. Bakın şu ortadaki tersler bitti. E, düzler e, artırdıklarımdan hariç iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane oldu. Hemen kesim yaptıktan sonra diğer kesim geldi. Bakın diğer modelin kesimi bu tarafa keserken yön değiştirip sağa doğru kesiyoruz. Sağdan girerek şöyle başına doluyorum. Bir düz, başına doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Başına doluyorum. Bir düz, başına doluyorum. Şu iki ilmeği birlikte kesiyorum. Diğer iki ilmeği birlikte kesiyorum.
Ve iki kenar ilmeğim. Böylece modelimizi tamamlamış olduk sevgili örgü severler. Şimdi ben size ikinci kez kurulumun nasıl olduğunu da göstereceğim. Arka tamamen ters olacak şimdi. on dokuz ilmek ve beş sıradan meydana gelen modelimizin ilkini bitirdik. İkincisinin kurulumuna geçiyorum. Bir, iki tane kenar ilmeğim vardı. Ne yapmıştım ilk başta? bir, iki, üç, dört tane tersim vardı. Bakın hiç modelin altında ne varmış ne yokmuş diye hesaplamıyorum. dört tane tersimi yine yapıyorum kenar ilmeğimden hariç. Daha sonra iki ilmeğin yönünü değiştirip ne yapıyordum? Sağa doğru kesiyorum. Yine aynı şekilde hemen yanında tekrardan yönlerini değiştirip sağa doğru iki ilmeği kesiyorum. Başına doluyorum bir düz, başına doluyorum bir düz, başına doluyorum bir düz, başına doluyorum iki ilmeği birlikte kesiyorum. Ve şu ortadaki düzle yine sonraki düzüm üst üste gelecek sevgili örgü sever. Yani şu bir düzler hep üst üste gelecek. Şu gördüğünüz gibi denk gelecek. Şurada yine tersler hep aynı şekilde denk gelecek. Kurarken buna dikkat edin. E, yerlerinizin sapıp sapmadığını bundan anlarsınız. Kesimi de iki kesim, bir kesim daha yapıyorum. İlk bir kere kestim. Tekrar bir daha kesiyorum. Ne yapmıştım? İki kenar ilmeğimden hariç dört tane ters ördüm. İki ilmeği yön değiştirip sağa doğru kestim yandan gelerek. Tekrar hemen yandaki ilmeği yönden değiştirip yine sağa doğru kestim. Bir artırdım bir düz, bir artırdım bir düz, bir artırdım bir düz. Dördüncü artırmamdan, dolamamdan sonra iki ilmeği birlikte düz olarak kestim. Tekrar yanındaki ilmeği yine ikisini birlikte düz olarak kestim. Bir, iki, şu ipim gelmedi. Üç ve de dört. dört tane daha tersimi yaptım. Diğer modele geçiyorum. Hemen ne yapıyordum? bir, iki, üç, dört tane daha ters yapıyordum. Böylece ortada tekrardan sekiz tane tersim buldum. Hemen iki ilmeği yönünü değiştirip sağa doğru kesiyorum. Baş, ve tekrardan bir daha hemen yön değiştirip yine sağa doğru kesiyorum. İki tane yan yana kesim yapıyorum. Başına doluyorum bir, başına doluyorum iki, başına doluyorum üç, başına doluyorum. Şu ikisini, dördüncüyü ikisini birlikte kesiyorum. Tekrar hemen bir daha kesiyorum iki ilmeği birlikte. bir, iki, üç, dört tane tersim oluyor yine. Aynı birinci sıradaki gibi sevgili örgü severler. Bundan sonrası hep modelimizin tekrarı. Ne yaptım? beş sıra dediğim gibi bakın tekrardan modelimi kurdum. Kesimlerimi yaptım. Artırmalarımı yaptım. İkinci sırada ne yapıyorsak tekrar yapacağız. Üçüncü sıra, dördüncü sıra. Yani her beş sıranın tekrarını yaptığımız zaman modelimiz açığa çıkmış oluyor. Evet sevgili örgü severler, çok fazla uzatmak istemiyorum videomu. İkinci kısımda dediğim gibi birincinin aynısının tekrarı olduğu için size tekrar anlatmayacağım. Çok kolay, çok basit, çok güzel bir model. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden hepinize kolay gelsin diyorum.
Umarım anlatabilmişimdir, siz de anlamışsınızdır. Yepyeni modellerde görüşmeden önce tekrar hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Ayrıca zil sesini açık bırakın ki bundan sonraki yayınlayacağım videolardan ilk sizin haberiniz olsun. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. İstediğiniz zaman istediğiniz videoma girerek rahatlıkla faydalanabilirsiniz. Yepyeni model ve anlatımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.